Merhaba Emel.
Merhaba Zeki, nasılsın?
Gayet iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Çok mahmur görüyorum seni.
Ee, gecenin on ikisinde kayıt yapıyor. Yok, yapmıyoruz on ikisinde.
Hep benim yüzümden. <laughs> Gezeceğim diye, oraya buraya takılacağım diye seni de uykusuz bıraktım. Kusura bakma.
<laughs> Hiç önemli değil.
Affedersin.
Ee, kayıta az önce böyle daha e, uyuşuk uyuşuk konuşuyorduk, e, sohbet ediyorduk öncesinde. Ama kaydı başlattık deyince hemen merhaba Emel falan diye böyle bir canlandım.
Hakikaten, değil mi? Evet. Motivasyon. Bu bizim motivasyonumuz.
Motivasyonumuz. Kendimi de takdir ettim bu yeni ruh halimle.
Evet. Kesinlikle. Ben şaka takıldım. Hakikaten sesim birden değişti. Çünkü sen konuşurken ben bir ara dalmışım. O kadar mıyır mıyır konuşuyordum ki. <laughs> Merhaba ben deyince uyandım böyle birden.
Horlamaya başlamıştım. Ben de dedim artık kayda girelim bari.
Evet. Evet.
<laughs> Sen de iyisin umarım.
İyiyim ben de iyiyim çok şükür. Ee, işte koşturmaca demeyeceğim, eğlenmece bu aralar <laughs> biraz. Biraz kendime vakit ayırıyorum.
Alevli karışık.
Ortaya karışık. Ne yanar dönerli, alevli. Neydi o meyve? Alevli yanar döner meyve mi? Ay alemlere akmaktan o kadar uzak kalmışız ki terimleri bile bilmiyoruz. İşte bir şey bir şey. <laughs>
Öyle bir meyve mi çerez mi ne gelir masaya değil mi? Böyle alev alev. Bazı yemekleri de öyle alev yapıyorlar galiba.
Evet. Pişirirken evet alevli oluyor böyle içine özellikle alkol hani koyuyorlar ya böyle alkolü uçuyor tabii alevli ama tadı kalıyor falan.
Hmm.
Evet böyle yanan yemekler oluyor ama tavada yaparken sofraya öyle gelmiyor.
<laughs> Bazı öyle videolarda oluyor ya yanlışlıkla kaza. Şey, yanlışlıkla kaza ne? <laughs> Ee, <laughs> doğru, doğrulukla kaza. Ee, alev fazla oluyor. <laughs> Yok işte müşterinin saçı yanıyor.
Ya evet.
<laughs> Kaşı kipriği yanıyor falan. Onun gibi. Dolayısıyla da yaşamımız da öyle bir şey ya.
Evet evet.
Acı, tatlı, iyi, güzel.
Ortaya karışık.
Zıttıyla güzel ya her şey. Böyle tek düze, tek düze olması çok doğru değil.
Doğru.
Ben bazen şeyi e, izli, e, dinliyorum. Kitaplarını falan da okudum. Hmm, Kemal Sayar psikolog. Çok hoş tespitleri var.
Ha ben hiç duydum ama hiç işte okumadım.
O kadar da sade, sakin sakin anlatıyor ki böyle hani.
Kendi sesiyle mi kitaplarını?
Kendi sesiyle podcastleri de var, televizyon ya da radyo programı da var, kitapları da var.
Hı hı.
Ee, bir psikolog.
Ha.
Hatta benim mezun olduğum kolejden mezun olmuş, benden daha genç tabii ki. O mesela şey diyor hani mutluluk tamam ama sürekli de mutlu ol- olmak da anlamlı bir şey değil. Bazen denir yani her gün baklava yenmez. Ya evet güzel bir şeydir ya da sevdiğin tatlı neyse yemek neyse ama her gün yiyebilir misin?
Yok yani her gün bir kere rutine giriyor. Yani rutin diyor ya, düzenli.
Hı hı hı.
Monotonlaşıyor ondan sonra hayat. Düşünsene. Hep mutlusun, hep mutlusun, hep mutlusun, hep mutlusun. İnsanoğlu, <laughs> bizim yaratılışımızda var bu, sıkılır bir süre sonra.
Başımıza bir takım şeyler gelmişse tuzu biberi baharatı hayatın.
Evet.
E, Oradan da çıkaracağımız bir ders vardır. Belki bir sonrası hayatımızın devamı için başka bir kazanımımız olacak oradan. Bizi daha e, büyük problemlerden koruyacak, önemli dertlerden belki de koruyacak. Oradaki yaşadığın.
Doğru.
E, şeye benzetirim ya ben bazen hani e, aşıya benzetiyorum.
Doğru.
Bir mikrobu veriyorlar. Vücutta onu alınca hemen savunma mekanizmalarını geliştiriyor ve daha sonra gelebilecek daha güçlü saldırılara karşı hazırlıklı oluyor. Onun gibi bir şey başımıza gelen bunlar.
Doğru. Evet.
E, o yüzden de e, iniş çıkış iyidir.
Hı hı.
Tek düzelikten iyidir.
Evet. Yanar döner meyveden şu bu felsefi yaklaşıma <laughs> geldiğimiz için de kendimizi gelebildiğimiz için de gecenin bu saatinde ayrıca tebrik ediyorum. Yani seni tebrik ediyorum. <laughs>
Epey kastım ama. <laughs>
Evet, bayağı bir kastım. <laughs> Olsun, güzel oldu. Güzel oldu, süper oldu.
Geçen hafta benim meslektaşım ve çok eski dostum sevgili Necmi ve eşi e, bir Ankara'dalarmış, bize geldiler.
Aha.
Bir şey anlatacaktı. E, dedi ki ya hani daha önce anlatmış olabilirim falan dedi. Ben de ona dedim ki ya bak ikimizin de yaşı sen sanki ilk kez anlatıyormuş gibi anlatabilecek, ben de sanki ilk kez dinliyormuş gibi coşkuyla dinleyebilecek yaştayız dedim. <laughs>
<laughs> Çok doğru.
E, eminim sen anlattığını unutmuşsundur. Ben de dinlediğimi unutmuşumdur. Sen anlat dedim.
Değil mi? <laughs> Çok iyi. <laughs> Ya bizim de şimdi şey, <laughs> şunu mu demek istedin acaba? Hani biz de beş yılı geçti tabii ki bunu yapıyoruz.
<laughs> Geçti.
Ve bazen öyle oluyor ki konu konuyu açıyor ve konuştuğumuz bazı şeyleri birkaç kere konuşabiliyoruz. Hani acaba ona mı?
Evet, o yüzden diyorum. Onu bir atıfta bulunuyorum.
O yüzden dedim tamam. <laughs>
Tabii listemiz var. Listeye de dönüp bakıyoruz, arıyoruz falan. Olabilir, olabilir. Hiç fark etmez. Bazen bir şey o zaman gündemdeymiştir, gündemden düşmüştür.
Hı hı.
Sonra tekrar gündeme gelmiştir. O anlamda bir şeyimiz yok, endişemiz yok.
Evet.
Peki çok uzattık ya.
Yok. Evet, hadi.
<laughs> Çok uzattık.
Hadi bakalım.
Bit- bitirelim hadi tamam.
Hadi bitirelim hadi. Sevgili dinleyenler falan diyor. Peki. Bugün şunu konuşalım dedik. Kullanıcı adı dinley- dinleyenimiz veya dinleyenlerimiz diye demek istiyorum. Çünkü iki tane Burak ve Badel ya da Badel ya da Badel.
<laughs> Badel yok.
Tam olarak ben.
Badel mi?
Sanırım Badel diye okunur.
Ha, tamam ben şey...
Burak ve Badel, merhaba diyorum ikinize de.
Evet. Merhabalar, bize yazmışlar. Demişler ki acaba işimden ayrılmak istiyorum ama yöneticime bunu söylemeye çekiniyorum. Bu konuyu konuşur musunuz demişler.
Yani endişe etmesine gerek yok. Yöneticisi de zaten bizim podcast'i dinliyor. Dolayısıyla da bu, <laughs> bu pazartesi bu iş hallolacak zaten.
Dinliyor değil mi?
<laughs>
Biz de zaten burada isim verdik. Acaba vermese miydik diye düşünüyorum yalnız var. <laughs> Ama bize yazın gerçekten. Deyin ki hani şöyle bir konu var, ismimi geçirmeyin. Değil mi? Biz şimdi bilemiyoruz öyle bir şey olmadığı için.
Evet.
Umarım kötü bir şey <laughs> söylememişimdir.
Söylememişizdir. Burak ya da Badel hangisi olduğunu bilmiyoruz belki de.
Evet. Bilmiyoruz tabii ki. Tabii ki. Her ikisi de işinden olacak pazartesi günü. <laughs> Böyle bir durum var. Yöneticimden çekiniyorum.
Niçin acaba?
Niçin acaba? Evet, ben bunu düşünüyorum. Birçok etkeni, etken olabilir. Kişilik olarak çok çekingendir bu kişi.
Hmm.
Hani içe dönüktür. Kolay kolay belki birinden bir şey isteyemiyordur veya bir şey söyleyemiyordur. Ee, hani aklıma ilk gelen bu.
Ya da karşı taraf son derece kaba, kırıcı, dinlemeyen bir kişi belki de.
Hmm. Kendi kalbi kırılmasın diye mi söylemekten çekiniyordur?
Evet, tepkisinden çekiniyordur. Şimdi e, garip kırıcı cümleler kullanır.
Hmm.
Ben daha kötü olurum. E, kötü ayrılmak da istemiyorum falan diyordur. Şimdi senaryo yazıyoruz tabii de.
Yok, bu da olabilir. Yani hani bu kişiyle alakalı, yani şu anki o isim dinleyicimizle alakalı değil. Bunların hepsi olasılık.
Evet.
Çünkü biz bunların hepsini yaşadık. Bizzat yaşamışızdır veya iş hayatında görmüşüzdür. Bunca yıl tecrübemize dayanarak bunları söylüyoruz.
Evet.
Çekingendir. Karşı taraftan gelecek olan tepkiden korkuyor da olabilir dediğin gibi.
Hı hı.
Çekiniyor da olabilir. Hani karşı taraf çok belki kırıcı ve e, kaba bir insandır.
Hı hı.
Bir üçüncüsü e, yüzleşmekten de çekiniyordur. Karşı karşıya gelmek istemiyor olabilir.
Bir sürü sebebi olabilir. Aslında şu aklıma geldi yani karşılıklı konuşurken.
Hı hı.
Bir kağıda dökmek. Ben neden çekiniyorum acaba? Madde madde yazsa eminim yazdıkça çıkacak, yazdıkça çıkacak.
Hı hı.
Bir belki kendisiyle ilgili olanları yazsın.
Doğru.
E, konuşmaktan çekindiği yöneticisiyle ilgili olanları yazsın belki de. Hani bunlar hangisi daha çok?
Hı hı.
Ya şu. E, bir dakika, bunun için ne yapabilirim?
Zor bir durum ama bir yandan da şunu söylemek istiyorum. Şimdi çok aşırı empatik bir insan da olabilir.
Hmm.
Ee, bir şey de olabilir e, sebebi. Fakat bir tarafım diyor ki evet ben de hani zamanında çok çekindim ama bu birazcık tecrübeyle de alakalı bir şey. Profesyonellik bambaşka bir olay.
<laughs> Tecrübeyle alakalı derken kaşar olmakla mı alakalı bir şey?
Mesela çık En kalitelisi hangisi? Kars kaşarı mı? <laughs> İşte ondan.
Gravyer, Kars gravyeri.
Kars kaşarı. Ee, yani şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, yöneticin seni işten çıkartacağı zaman yüz elli altı kere düşünüyor mu? Ay çok çekiniyorum elemanıma. İşte hani hadi senin işine son vereyim diye.
üç dakika sürmüyor.
Tabii profesyonellik bu sonuçta. Ha, gel bakalım Ayşe, Fatma, senden memnun değilim. Hadi eyvallah. Profesyonel hayatta pek çekincenin olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ha bunu çok uygulayabiliyor muyum yüzde yüz? Elbette ki hayır. Fakat bu yüzde yüze yakın hani oran gittikçe yükseldi yıllar içerisinde, öyle söyleyeyim.
Evet.
Ama daha tam böyle şey yüzde yüz değil.
Ee, bir şirkete satış direktörü alacaktık. Biz işte ilana çıktık hani danışmanlık verdiğimiz bir şirkete. Ee, ön elemeler, adaylarla görüştük. Bir tanesine karar kıldık. Gayet de tam aradığımız e, tecrübeye, bilgi birikimine, yetkinliklere sahip. Böyle bir Kasım ayı falandı. Dedim ki ne zaman başlayabilirsin? Halen de bir şirkette çalışıyor. Normalde diyebilir ki valla ceketimi alır ertesi gün gelirim. Dedi ki şimdi döneceğim şirkete ve diyeceğim ki onlara ben işte yıl sonu itibariyle ayrılmak istiyorum. Onlar da benim yerime bir elbette ki arayışa geçecekler, ilana verilecek. Onun bulunması en az bir, bir ay sürer. O kişi işe başladıktan sonra da benim müşterileri, projeleri, işleri devretmem gerekir ona. Bir bir ayda beraber çalışsak, Ocak ayı da böyle geçse ben en erken bir Şubat'ta başlayabilirim dedi. Şimdi bu çok, evet.
Oo,
Aslında çok kıymetli bir yaklaşım bu. Hem evet profesyonelim, ben sonuçta o şirket için doğmadım, o şirket için de ölmeyeceğim belki.
evet.
Faydalı olduğum sürece kalırım, ben de bir şeyler aldığım sürece kalırım. Ama yüzüstü de bırakmam. Projeleri de böyle bir hani elimin tersiyle de itmem. Dolayısıyla da böyle yumuşak güzel bir geçiş sağlayabilirim. Tabii ki biz kabul etmeyebilirdik. Yok bizim çok acil ihtiyacımız var. Bir haftada başla başla başlamazsan falan da diyebilirdik. Ama profil e, çok düzgündü. Tam aradığımız bir kişiydi. O yüzden de tabii ki dedik. Yasa olarak da baksan iki ay zaten ihbar süresi var. O iki ayda öyle geçmiş gibi olacaktı. E, bu mesela benzer şey e, Burak Badel için de bir örnek olabilir. Acaba çekindiği konu bana güvenerek bir proje başlattı yöneticim. Şimdi ben ayrılırsam bana derse ki ya da demese bile hisseder ki ya şimdi yarı yolda mı bırakıyorsun bizi?
Ya tabii bu bunu söylemek için tabii sorumluluk e, duygusu ve aidiyet duygusu çok yüksek bir kişi bu, bu şekilde düşünür. Fakat şimdi bu şekilde düşünüp hani şirketin faydasını düşündüğü zaman aslında kendinin kendine hayır demiş oluyor. Sanki hani şirketin çıkarlarını düşünüp kendisine hayır demiş oluyor.
Hmm.
Şimdi belki e, sizin bu satış e, pozisyonu, satış müdürü mü arıyoruz demiştin? Satış müdürü değil mi?
Direktörü diyelim. Hı
Ha, site, satış direktörü. Şimdi belki çalıştığı firmada on lira alıyor. Ama sizin firmada yirmi lira fiyat tek, şey fiyat teklif ediliyor.
hı.
Ücret teklif ediliyor.
<laughs> Açık artırmaya çıkardık.
O da hala diyor ki <laughs> sattım gitti. Ee, dolayısıyla şimdi orada hani arada bir on lira bir e, şey var. E, e, vakit nakit. Şimdi hem vakti geçiyor hem nakitten oluyor. Şimdi profesyonel düşünmeye çalışıyorum ben, tamam mı?
Hı hı,
Düşünüyorum, düşünmeye çalışıyorum, düşünüyorum.
hı hı,
Aslında kendine hayır demiş o. Tamam, çok güzel değerler bunlar.
hı hı, hı hı.
Sorumluluk sahibi olmak, aidiyet falan filan, işte hani paylaşma, ahdı vefa, evet. Ama kendinden gidiyor. Dolayısıyla bunu göze alabiliyorsa çok güzel bir şey ama profesyonel dünyada maalesef bunun böyle olmadığını düşünüyorum. Olmaması gerektiğini düşünüyorum ben. Bir de şöyle düşün. Demek ki memnun değilsin ki o işten ayrılmak istiyorsun ki bir iş arayışı içerisine girmişsin. Doğru mu?
Yani her zaman doğru değil. Daha iyisini istiyorum. Memnunum. Daha memnun olacağım. Beklentimi karşılıyor, daha fazla karşılayacak bir yer.
Okey, ama sonuçta dahasından daha az mutlu o iş yerinde.
Hı hı.
Onu demek istiyorum. Yani şu an mevcut durumundaki e, tatmin olma veya e, tat, evet, tatmin olma hem madden hem manen e, yirmi ise elli üzerinden o tamam, okey, yüksek bir rakam.
Anladım.
E, öbür tarafa geçince bu belki kırk beş olacak. Onu demek istiyorum ben.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla zaten mutsuz olduğun bir işi yapmakla e, kendine zarar veriyorsun. Belki şirkete de zarar verirsin. Ya isteyerek değil belki ama enerjin düşer, motivasyonun düşer. Yapmam, hata yapmaman gereken bir yerde çok ufak da olsa, böyle saçma sapan da olsa bir hata da yapabilirsin. Dolayısıyla hani demiştik ya bir önceki bölümde neyi bekliyorsun diye.
Hı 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 hı.
Hani sevmediğin bir işte veya hani çok tatmin olmadığın bir işte çalışmaya devam edeceksen ama öbür tarafa geçmek için neyi bekliyorsun?
Neyi bekliyorsun?
Zaman kaybı diye düşünüyorum ben.
Evet. Ya hiçbir e, sanırım böyle bir e, önümüze çıkan fırsatlarda ya da yol ayrımlarında tek doğru yok.
Yok.
Öyle olsaydı işimiz çok kolay olurdu.
Evet.
Direkt hani bir sıfır bir sıfırlarla ilerlerdik. Ya sağa git ya sola git falan diye ilerlerdik ama Çinlilerin galiba değil mi şeyleri, alfabeleri yok da her bir şekil bir kelimeymiş.
Evet. Hı hı.
İşte bir şekil tek başına okunduğunda e, fırsat, öbür şekil e, tek başına okunduğunda da risk ol, anlamı oluyormuş. İkisini birlikte okursan da değişim demekmiş.
Hmm. Aa, çok güzel.
Evet. Dolayısıyla da her değişimin içerisinde biraz risk, biraz da fırsat var.
Aa, doğru.
Bazı insanlar sadece riske odaklanıyor, adım atmıyor, korkuyor, endişe ediyor ama dediğin gibi bu sefer de e, o şeyi görememiş oluyor fırsatı. Şirkette kalıyor, e, yıpranıyor, motivasyonu bozuluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bazıları da sadece fır- fırsatı görüyor, gözü kapalı balıklama atlıyor. Hani şey gibi bu genç yaşta ev, evlilikler gibi sanki o gözünün rengini çok beğendim deyip evleniyor. Tamam, bir dakika.
Evet.
<laughs> Diğer e, özellikler ne? O- Ömür geçirebilir misin vesaire.
Tabii. Tabii.
Sadece fırsata odaklanıyor.
Tabii.
Dolayısıyla da e, belki Burak Badel için de aynı şey geçerli. Her kalmanın da içinde risk ve fırsat var. E, gitmenin de içinde risk ve fırsat var. Bunları bir kağıda döküp artılarını eksilerini hatta e, altı şapkaya e, konu edinmiştik değil mi biz altı düşünce şapkasını?
Evet. Evet evet altı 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 düşünce altı şapka düşünme tekniği.
Altı şapkalı düşünme tekniği diye, evet. O bölümü bile dinleyip e, bir şapkalayabilirler.
Hı hı.
Kalmak ya da gitmeyle ilgili.
Evet.
E, eminim hani çok daha hmm, kendini hazır hisseder ve güçlü hisseder.
Evet.
Ya evet baktım ki gitmeyeyim. Yok ya tamam gideyim yöneticiyle konuşayım. Bunu e, ertele ertele hani <laughs> neyi bekliyorsun?
Evet. Evet. Bir de dediğin gibi şimdi fırsat risk dediğin ya, bir bölüm de çekmiştik. Ee, da çok gayet başarılı bir bölümdü. Çok iyi geri bildirimler aldık. Fırsat maliyeti diye. Bu iş yerinde kalarak neleri kaçırıyorsun?
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Kaçırmış olacaksın. Hani o bölümü de dinleyebilirler.
Evet, evet. Çekinmenin bir faydası yok. Ötelemenin bir faydası yok. Ertelemenin bir faydası yok.
Bir de şöyle bir şey, hani en kötü ne olabilir? Gittin, düşünsene yöneticine sabah.
Hı,
Bütün cesaretini topladın, önce bir kahveni iç. Tamam, önce bir kahveni iç, bir kendine gel, bir derin nefes al, odasına gir.
hı.
Güzelce anlat. Ben ayrılmak istiyorum. En kötü ne olabilir? En kötü. Hani bildiğimiz <laughs> kadarıyla patron psikopat değilse eğer <laughs> boğazlıyormuş onu orada.
Ha,
Ee, yani en kötü ne olabilir?
e, en kötü ne olur? Masadaki e, o e, kağıt tutucular mı vardır? Böyle bir ağırlıklar olur. Onu kafana atar mı?
Evet.
E, atmamışsa iyidir.
Hı hı. E, evet, atmamışsa iyidir. E, dolayısıyla hani bazen böyle e, kaygıdan da bahsetmiştik ama böyle hani sonucunu bilmediğimiz şeyleri, ileride olacak olanları kafamıza düşünüp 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 büyütüyoruz. Biz bu kaygılı ol, ol- kaygılandırıyoruz kendimizi. Belki de hiç kafasında kurduğu gibi ay yöneticim bana hayır diyecek, olmaz diyecek şunu. Belki de yönetici tamam olur diyecek. Veya senin adına sevindim diyecek tabii, nasıl bir kişiliğe sahip onu da <laughs> varsayımda bunu hani çok iyi bir yönetici olduğunu farz ediyoruz. E, varsayımında bulunuyoruz. Ama bazen kafamızda çok büyüttüğümüz şeyler, aa bu, nasıl yani bu kadar mı hani olabiliyor? Dolayısıyla e, sen iste, vermeyenin neydi? İsteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü kara diye bir laf vardı değil mi?
Evet. Meğer yönetici de diyormuş ki ya zaten o departmandan da bir kişi azaltacaktık. Vallahi çok süper oldu. <laughs> Tam, tam zamanında geldim falan diyormuş.
Şey diyor, ben de sana söylemeye çekiniyordum falan diyormuş meğersem patron. <laughs> Çekindikleri için yirmi yıl daha çalışıyorlarmış birlikte. Hani <laughs> yani e, bir söyleyeyim, bu pazarlık yaparken de hani aynı şey. Hani çekiniyoruz ya, ben mesela hala evet çok çekiniyorum. Hatta bununla ilgili de bir bölüm çekmiştik. Biz bayağı bir bölüm çekmişiz ya değişik değişik konularda.
Bayağı.
Şimdi konuştukça tabii hepsi aklıma geliyor. Hani yapalım, çekinmeyelim. Ee, geçenlerde bir e, podcast dinliyorum. Bu pazarlık yapma konusunda bir işte üstad veya çok kitapları olan e, bir kişiyi konuk etmiş bir podcast. E, diyor ki ilk diyor böyle e, dersimize girdiğimizde hocası bunlara demiş ki işte ilk e, birinci sınıftalar, üniversite birinci sınıftalar. E, hocaları demiş ki çıkın, bir hafta süreniz var. yirmi kişiden hayır cevabı alın.
Oo.
Cevap hayır olsun. Şimdi adam anlatıyor, diyor ki işte diyor gidiyorum diyor, yurt dışında olup tabii bu. McDonald's'a gidiyor bu. İşte bir tane menü istiyor. Menü o zaman da diyelim ki yedi dolar tutmuş.
Hı hı.
Bu demiş ki kasadaki kadına altı dolar olabilir mi? Hani o kadar param var. Kadın tamam demiş. Diyor ki işte altı dolar alıyorum diyor.
Right.
Başka bir yere gidiyorum diyor. Mesela işte kahve alıyorum diyor. Kahveyi gene aynı şekilde. Kahvenin yanına şu bisküviyi de alabilir miyim? Bunu ücretsiz verebilir misiniz? Tamam. Ben diyor ilk bir haftada diyor sadece beş tane hayır cevabı alabildim diyor. Aslında insanlar diyor o kadar iyi niyetliler ki diyor. Hani insan olarak doğamızda var.
Hmm.
Karşı taraf psikopat veya bir ruh hastası veya bir sinir bozukluğu hani e, yok ise, evet ona denk gelmemişsek o kadar zor ki diyor.
Ona denk gelmemişsek.
Yani hani çekinirsin ya, düşünsene insan hiç aklına gelir mi senin McDonald's'da pazarlık yapmak?
Evet. Evet.
Veya bir lokantaya gidip oturuyorsun, fiyatlar bellidir. Menü veriyor adam eline. Ya bunu ben yüz liraya değil de bana bunu seksen liraya yaptı öyle yiyeyim. Gelmez değil mi aklına?
Gelmez.
Ama diyor ki hani kimden ne isteyeceğiniz ne, hiç belli olmaz diyor. Çünkü insanların geneli doğamız olarak iyi niyetliyiz.
Yani iyi kalpliyiz daha doğrusu niyetin haricinde.
Evet. Evet.
Dolayısıyla çekinmeye gerek yok. Sen bir iste, bir dene, şansını dene. Bunu mesela ergenler hep yapıyorlar. Bunu mesela Selin hep yapıyor. Kızım diyorum niye, ne, ne yapıyorsun sen diyorum, işte atıyorum bir, bir şey alınacak, işte bir ayakkabı alınacak.
Hmm.
Diyor ki anne ayakkabı bir de atıyorum işte yanına şöyle bir tayt veya kot pantolon alayım. Yavrum diyorum daha neyi zorluyorsun? Zaten istediğin ayakkabılar çok pahalı. Olsun ben bir şansımı deneyeyim. Belki evet dersin diyor.
<laughs> Çok iyi ya.
Ciddi söylüyorum, bu çok iyi şey yani hem bana yaptığı için iğrenç. <laughs>
<laughs>
Diyorum ki evladım bunu başkalarına yok tabii ki şaka bir yana. Hep şansını deneyeceksin. Ne olur en kötü cevabı ne?
Evet.
Hayır tamam okey, hayır tamam pardon bitti gitti.
Ne kaybedersin ki en kötü.
Yani boşuna çekiniyoruz, onu demek istiyorum aslında. Emel duyuyor musun? Çünkü ben de yapıyorum bunu. Ben de çekiniyorum.
<laughs>
Daha az tabii ki eski yıllara göre çok çok daha az.
Doğru. Fakat ilginç bir çalışmaymış. Ee, hani dışarı çık ve yirmi kişiden hayır al.
Çok. Bir haftam var. Mesela ben bunu denemek istiyorum biliyor musunuz Zeki? Bana çok enteresan geldi.
Hmm. Ya benden borç para istersen direkt hayır derim ama.
Ben zaten sana gelmem biliyorum. <laughs> Bak iyi kalpli insan dediler falan. <laughs> Ya git bir şey isten. Bu atla deve tabii ki. Yani bana şu altındaki Rolls Royce'u verir misin? Yani de, tabii ki hayır cevabı alacaktım. Bu çok hani basit şeyler. Şansını dene.
Evet doğru. Doğru. Vay canına.
Hı.
İlginç geldi ve e, bunu hatırlamaya çalışacağım.
Evet evet çok ilginç.
Böyle kendi kendime ya kabul etmez şimdi diye düşündüğüm bir e, ortamda bunu hatırlamaya çalışacağım.
Evet çekinme iste.
Az önce şey dedik yani e, yöneticinin ne yapabilir ki en fazla oradaki şeyi mi fırlatacak, ağırlığı mı fırlatacak diye.
Hı hı.
Ağa bir çobana sürü teslim ediyor. İşte koyun sürüsü, onlar da işte yaylaya çıkıyorlar diyelim ki sezon sonunda da gelecek haliyle.
Hı hı.
Sezon sonunda geliyor e, elini kolunu sallayarak şey e, çoban. Ne oldu bizim sürün diyor. Vallahi diyor bir, bir bölümünü sel aldı götürdü diyor. Öbür bölüm bir bölümünü işte yel aldı diyor.
Hı hı.
<laughs> İşte bilmem kaç tanesini kurt yedi diyor falan.
Evet.
Bir tane bir e, posteki mi denir işte bir <laughs> geriye kalan hani e, derisini diyelim ki bir koyunun bir tane bu bu kaldı bir tek bu diyor.
Hı hı.
Tabii ağa çok sinirleniyor.
Evet.
O arada da yemek yiyormuş. Oradaki e, yoğurt kasesini alıyor, bir fırlatıyor bununla. Tabii her tarafı böyle bir yoğurt oluyor.
Hı hı.
Yani kovuyor tabii e, yanından. <laughs> Çoban çıkıyor. Oh be diyor, bu işten de yüzümüzün akıyla çıktık diyor.
<laughs> <laughs> Çok iyiymiş. <laughs> Ya işte mantık bu olmalı.
Mantık bu yani.
Yani <laughs> ya çekinme şimdi, kendine değer ver.
<laughs>
Kendimize biz e, gerçekten değer vermeyi bilmiyoruz. Öz şefkatle ilgili de bölüm çekmiştik.
Hı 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 hı.
Öz şefkatimiz yok. Kendimize zaten değer verdiğimiz zaman hayata bakış açımız da değişiyor.
Hı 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 hı.
Şimdi kendini değersiz kıldı hissettiğin zaman zaten işte e, sana birisi diyor ki bu pozisyon için beş liraya çalışır mısın?
Doğru.
E, tamam falan diyorsun. Hayır diyeceksin, ben daha değerliyim. Kendimize değer vermeyi de bilmemiz lazım ki e, bazı şeyleri isteyebilelim karşı taraftan, çekinmeyelim.
Hı hı.
Bunun hiçbir şey yok.
Çekinme.
Bu ukalaca değil.
Talep edebilirim. Ha, talep edebilirim.
Evet, ukalaca değil tabii ki. Hani belli saygı çerçevesi içerisinde.
Doğru.
Çekinmeyelim, deneyelim bakalım ne olacak. Ya en kötü hiçbir şey biz merak ettiğin için git iste ya. Git çekinmeden söyle.
<laughs> Çok iyi ya.
Değil mi?
Değil mi?
<laughs> Hiç merak, bakalım ne olacak sonunda diye. Çocuk merakıyla yaklaşmayı da bilmiyoruz aslında maalesef. Onu unutuyoruz. Hayat unutturuyor bize. Bir bak bakalım ne olacak. Ben şahsen merak ettim. Eğer böyle bir şey olursa lütfen bize de yazın.
Evet, ne oldu?
Değil mi? Ne oldu diye merak ettim.
Temel'le Temel'le İdris birbirine girmişler. Ee, bir e, hazine paylaşımı sebebiyle.
Hı.
Daha doğrusu Temel, şöyle diyeyim.
E.
Temel'le İdris mahkemelik olmuşlar. Mahkeme işte nasıl oldu falan diyor.
Hı.
Kavga etmişler aralarında. İşte diyor biz e, balığa çıkmıştık. Aa işte bir tane e, sandık takıldı.
Takıldı.
Çıkarttık, işte içinden hazine çıktı. Onu yok şu kadarı senin olur, bu kadarın benim olur derken kavga ettik. İşte e, kafa göz birbirimize daldık falan. Hazine nerede peki diyor. Ya mesela demiştik diyor. <laughs>
<laughs>
Şimdi yönetici çok büyük tepki gösterirse ya mesela demiştim hani gelsem ayrılıyorum diye acaba falan diye bir <laughs>
Ay bayıldım buna ya, çok iyiymiş, çok.
evet
<laughs> Çok hoşuma gitti değil mi? Hemen çevir kazı yanmasın.
evet mesela demiştik diyor. Meseladan o kadar kavga ettiğinize göre gerçeğe çıksaydı ne olacaktı?
<laughs> Evet.
Onun gibi.
Ya umarız e, bir faydası olmuştur dinleyen dinleyicimize veya diğer dinleyenlerimize.
Evet. Hı hı hı.
Bunlar bizim aklımıza gelenler, bizim yorumlarımız, bizim düşüncelerimiz.
Yani her bir bölümde tabii ki şimdi bunun e, düzenlemesini yaparken bir daha dinliyorum. Sen de işte tekrar dinliyorsun e, yayınlandıktan sonra.
Evet, evet.
Aa şu da varmış falan diye çıkarımda bulunuyorum ben de. Bir sürü.
Değil mi?
O yüzden de e, buraya getirdiklerin için sana da teşekkür ediyorum.
Ben de sana çok teşekkür ediyorum. Ee, her seferinde senin de söylediğin, anlattığın bir fikra söylediğin e, bir söz e, gerçekten beni düşündürüyor. Ee, şöyle söyleyeceğim, evet biz bu podcast'te aslında e, bildiklerimizi paylaşalım, başkalarına faydamız dokunsun derken ben şunu fark ettim. Kendim, ya bana da çok faydası dokunuyor.
Bazen diyorum ki hani şöyle yapalım, böyle yapalım, şu taktik bu, bu taktik bu, hani araştırıyoruz ama bu tabii ki biz hani dinleyici, dinleyenlerimiz biz de hani insanız ya. Bilmiş bilmiş hani böyle konuşuyoruz çünkü araştırıyoruz, yaşadığımız tecrübeler falan var ama bazen de diyorum ki ya madem bunları söylüyorsun, kendin de bazı şeyleri uygulayabilirsin yani neden uygulayamıyorsun? E, çok ciddi söylüyorum, var birkaç tane öyle bir şey.
Herkese verir öğüdü, kendi keser söğüdü demiş.
Evet evet aynen o durumdayız. Yani kendim için de aslında çok faydalı oluyor. Ee, değişiyorum. Ee, hoşuma da gidiyor bu değişim. Olması gereken de bu diye düşünüyorum. Madem gelişmek istiyorsak. Her bölümü öğrenen zihniyetle dinliyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim sana.
Evet evet.
Evet.
İki gün, iki gün eşit olan ziyandadır denmiş. Gelişmek, ilerlemek her zaman için küçücük bir adım bile olsa artı bir değer, artı bir değer.
Evet.
Peki.
Evet. Bu haftalık bu kadar o zaman.
Evet, daha ne olsun?
Daha ne olsun?
İki kişiyi işsiz bıraktık daha ne? <laughs> Bugünkü, bu haftaki karımız bu. <laughs> İki tane çentik atabiliriz duvara.
Umarım her şey gönlünüzce olur. <laughs> Umarım her şey hakkınızda hayırlısı olsun.
İnşallah.
Ee, bizleri dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için bu haftada çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Sizleri seviyoruz. Bizleri ama Instagram'dan çok az takip ediyorsunuz. Muhtemelen şöyle düşünüyor olabilir bazı, birçok belki kişi. Hani takibe takip diye.
Hmm.
Ee, biz şimdi ben öyle sadece hani her gün insanların her hafta haber olsun diye bir şeyleri paylaşıyoruz Instagram'da. Çok fazla hani takip edemiyoruz. Eğer sebep buysa ya lütfen siz bizi takip edin. Biz sizi <laughs> takip edemiyoruz. Çünkü takip edemiyoruz hakikaten. Yani sonra ben ondan sonra kim ne paylaşmış, ne yapmış diye merak ettiğim zaman e, zorlanıyorum açıkçası. Uzun lafın kısası, lütfen bizi takip edin. Sevdiklerinizle paylaşın. Yorum yapın, hikayelerinizi de paylaşın. Instagram hesabımız Instagram at Organik Beyinler Podcast.
Instagram'da hiç zaman harcamayın. E-postayı açın direkt. <laughs>
Aşk olsun.
organikbeyinlerpodcast at gmail nokta com. Güzel, temiz temiz oraya e-postanızı yazın. Şey, ne, nedir o? Etkisini görün.
Bak ya.
<laughs> Mesela dedim. Mesela dedim. <laughs>
Mesela tamam, tam dalacaktım sana, tamam peki. <laughs> Allah'tan yan yana değiliz.
Sizleri, evet. E, yoğurt da yok önünde.
<laughs>
Sizleri seviyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.